Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve PlayerUnknown's Battlegrounds'ın yepyeni bir bölümüne daha, yepyeni bir haftayla birlikte hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Battlegrounds bölümlerimize devam ediyoruz efendim. Bakalım şimdi bu bölümde başımıza neler gelecek? Hep birlikte görelim. Daha önce takım olarak da bireysel olarak da oyunda birincilik elde etmişliğim var. Bu videoda kesin birinci oluruz ya da şu oluruz bu oluruz demiyorum ama benim bu oyunda istediğim hani klavye mouse koordinasyonumu en üst seviyelere taşıyarak çok fazla düşmanı ortadan kaldırıp, yani çok fazla düşmanı indirip yüksek dereceler elde edip size izlemesi keyifli, seyir zevki yüksek düzeyde bir video içeriği sunmaktır. Bakalım bunu ne derecede başarabileceğim, hep birlikte göreceğiz dostlarım. Askeri bölgeye doğru indik. Sosnovka askeri bölgesine doğru iniyoruz. Buraya inen bir ben miyim ya? <laughs> Buraya inen kafası başı kel bir ben miyim ya? Allah Allah, niye kimse inmedi? Sanki yasaklanmış bölgeymişçesine kimse inmedi buraya. Şuradan sığıya çantamı alayım. Pompalıdan gidiyoruz. Bir de taramalı silah bulsaydık iyiydi aslında. Oy, 4 dakika 44 saniye içerisinde güvenli bölgeye gidiyor. Güvenli bölge. Aman yarabbi, ne kadar uzakta. Farkında mısınız ne kadar uzakta olduğunun? Şurada bir araba maraba bulmamız lazım. Muhakkak bir araba falan bulmam lazım yani. Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu alıp şöyle yapayım. Güzel. Şu arkadaki evlere doğru gideceğim hızlı bir şekilde. Bu bölgede genelde araba oluyordu diye hatırlıyorum. Dostlarım. Hani Sosnovka askeri üssünün yakınındaki yerleşim yerlerinde araba oluyordu diye hatırlıyorum. Şurada bir yerde bir tanecik buggy olur, Toros olur, Jeep olur. Olur da olur yani. Hiç fark etmez. Yeter ki bir şey olsun. Yoksa 3,5 dakikada o kadar mesafeyi koşmam imkansız. Yani onu kesinlikle söyleyeyim, o imkansız yani. Öyle bir dünya yok. Yani Usain Bolt koşamaz öyle yere ya. Der ki yani bittim artık, tamam. Emekli olayım. Böyle der. O yüzden bir araç lazım.
Tabanca, el bombası hiç yoktan iyidir. Şu an burada bir araba olduğuna güvenerek bu şekilde hareket ediyorum ama hiç araba yok lan. Amanın. Haydi. Bu çok üzer yalnız. Hakikaten çok üzer bu. Kırmızı bölge başladı. Hadi buyursunlar. Red dot aldım bir tane daha. Dikey tutamaç. Tutturacaklar, göreceğiz sonra ya. Vallahi tutturacaklar bize. Dikey tutamaçı. Şurayı aç bakayım. <coughs> O silaha gerek yok ama şu mermiyi alırım. Belki bir işime yarar. Çantayı da aslında gereksiz doldurmanın bir anlamı yok ama. Eh be dostlar be. Araba çıkıyordu genelde burada ya. Allah Allah. Dur bakayım, askerin içerisinde belki bulurum araç. Koskoca askeriye ya. Koskoca askeri bölge. Bir yerden bir yere nasıl gidiyorsunuz kardeşim siz? Hiç mi arabanız yok? Hiç mi arabalarla işiniz olmuyor ya? Buggy ya. En kötüsünden bir buggy yani. Her şeyi geçtim, bir tanecik buggy olsun. Aa vallahi var. Gördüm, Toros var. Koskoca askeriyede askeri araç yok, Toros var. O neyse, ona da şükür. İyi, orada Toros varsa ben biraz daha lootlarım oraları. Ya da lootlamayıp basıp gitsem mi ya? Allah'tan belamı aramayıp. 66 kişi hayatta. Giren kurşunun rahatına bak bir de. Bence vakit kaybetmeyelim daha fazla. <laughs> Allah kahretmesin. <laughs> Hayattaki şansım ya. Toros'u bulup arkasına binmek. Haydi çıkalım buradan. Benzini gittiği yere kadar götürsün bize. Hop. Bak. Askeri bölgeye indim. Çatışma olur, hemen aksiyon dolu bir şekilde başlarız dedim falan ama yok. Hiç aksiyon maksiyon olmadı gerçekten.
Oyun alanı 30 saniye içerisinde daralmaya başlayacak. Hayır olsun. Bakın genelde bu köprü ayaklarında falan bagiler olurdu. Şansımızı görüyor musun? İşte hiç çıkmadı. Ya. Neyse Allah'tan Toros ya. Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş o yüce araç. Ey gidi Toros. Ne piknikler gördün. Ne cumartesi kaçamakları gördün sen. Hey gidi Toros be. Ne yanlamalar. Yeşilçam filmlerinde ne yanlamalar. Ne Cüneyt Arkın'ın akrobatik hareketlerini gösterdin sen bu güzelim insanlara. Hey gidi hey. Dalga geliyor, farkındayım. Sadece ufak bir göz atmak istiyorum. Bir cacık çıkmadı buradan. Yolu takip ederek gidersek hiçbir yere sapmadan direkt güvenli bölgeye giriyoruz. Ben o yüzden öyle yapacağım. Yolu hiç sapmadan takip edeceğim. Hiç kameraya da geçeyim. Oba. <coughs> Direksiyon setiyle sürebiliyor muyuz acaba burada? <laughs> Haydi ulan kırmızı bölgeymiş burası. Yardır Mete oğlum, yardır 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 yardır. Boş ver, yardır sen. Şey diye bir film vardı ya. 2012 yılında mı çıktı? 2013'te miydi? Yok 2012'de çıktı. 2012 diye bir 2012 felaket günü falan diye bir film vardı, hatırlıyor musunuz? Orada bir araba sahnesi vardı ya, o aklıma geldi. Arkadan bir sürü şey yağıyor, ortam patlıyor, çatlıyor. Araba dümdüz ilerliyor o bölgede. Şu an tam onu yaşıyoruz yani. Ana. Topla topla topla, yanlış yere gidiyormuşuz, topla. Biz Poçinki'den yanlış yere mi döndük ya? Bakkalı kaçırdık vallahi. Bakkaldan dönecektik, bakkalı kaçırdık. Neyse. Daha yolundan yapıştırıyorum. Hop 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 hop. Senin gidişine kurban olsunlar.
46 kişi kaldı. Patır patır döküldü millet ya. Patır patır döküldü valla. Amanın bavu. Güzel. Valla adeta şey yaptık ya. Toros reklam filmi çektik arkadaşlar. Dağ, bayıra, çayıra her şeye dayanıklı. Havada karada sudan giden Toros reklamı çektik. Haydi bakalım. Güvenli bölgedeyiz. Alan daralmaya başlıyor. Yasnaya Polyana bölgesine doğru daralabilir. Stalber'e doğru daralabilir ya da bize doğru daralabilir. Daralma durumuna göre Toros'a geri döneceğim. Önce şuraları bir lootlayayım. Hani bir buralara bir göz gezdireyim. Ona göre geldiğim ve gittiğim noktalara bir göz gezdireceğim. Hani koşarak mı gideriz, arabayla mı gideriz? Bunu bir karar vereceğiz. Burası temiz gözüküyor. Genel olarak temiz gözüküyor bura. O bagili eleman beni gördü mü acaba? İyi, yakın bölgede çıktı. Acaba araçtaki eleman beni gördü mü ya? Evi lootluyor şu anda.
Üst kata çıkmış. Çıktığın kapıdan, girdiğin kapıdan çık oğlum. Bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar. Şunu alayım. <coughs> Beni görmüş müdür acaba düşündüğümüz adamı? Böyle avlamış olduk. Gelen giden yok gibi. Güzel. Dağlık alanda kimse yok gibi gözüküyor. Bandaj, ağrı kesici. Bu adamda bayağı bir şey yokmuş ya. Sayıya çantasını unutmuş. Big mistake. Aha, AKM var. AKM'ye red dot takalım. Dikey tutamaç takamıyorum. Şimdi güvenli bölgeye yakınız, sırtımızı dönüp şu tarafa doğru koşmamız lazım. Araca binmeyi düşünmüyorum artık. Araca binmek yerimizi belli etmek gibi olur. Bir de son şu eve bakacağım. Üstteki evin kapısını açmışlar. Kim bu bızıt bızıt telefondan mesaj atan ya? Tüm dikkatimizi dağıtıyor. Yalnız az önce odaya çok aptalca girdim ya.
22 kişi hayatta. Bayağı hızlı öldü millet ya. Sanki yakınlarda birileri var ya. Sanki. Bu evde birinin olma ihtimali çok yüksek. Aha. Lan. Buranın kapısı açık mıydı? Aa. Tövbeler olsun. Oranın kapısı açık mıydı ya? Gecenin bir vakti oynayınca yemin ediyorum insanın kafası gidiyor ya. Bak şimdi bir Toros'a hayır deme. Bir Toros'a hayır demezdim şimdi. Şimdi bir Toros'a hayır demezdim. Buggy var. Ama binmeyeyim ya. Zaten gidebileceğim bir mesafe bence. Yani yetişebilirim. Drop geliyor. Saldı drop'u. Görüyorsunuz.
Sürünerek gidiyormuş görmeyeyim diye. Dedim o kadar çabuk kaybolmuş olamazsın. Olamazsın yani. Öyle bir dünya yok. İlk yardım bu. İkinci seviye çanta. Pekala. Go. Go go go. Go go go. Go go go. Koşan adamın bir tık önüne mermi atıyorsunuz ki zıp kesişim noktalarını bulasınız. Yani koşu yoluna mermi attınız mı düşmanı vurmanız içten bile değil. Onu söyleyeyim. Dalga hareketlenmeye başladı değil mi? Aferin o dalgaya. Çok sıkıntı bir bölgede bitecek yalnız oyun ya. Yasnaya Polyana da bitecek. Yasmana Polyana mı? Yasmaya Polyana mı? Artık Haydi'sini, Polyana'sını, Herkül'ünü bilmem ama sıkıntılı bir yerde biteceği kesin. Çok açıktayım, çok açıktayım. Şu evlerdeki insanlar beni çok rahat görebilir. 4x zoom'u ya da 8x zoom'u olan, elinde keskin nişancı tüfeği olan, Kar 98 olan, AWP'si olan herhangi biri büyük bir rahatlıkla vurabilir şu an beni. Hasret yanıyor içimde, ayrılıklar hep peşimde yan. Kardeş öttürmeyin ya. Pekala. Oo, şunu ver hocam, bu iyi oldu ya. O onu vurdu, ben de bunu vurdum. Şöyle kimse var mı acaba?
Çantada yer yok. Ne atabiliriz başka? Bir de şunu at. Enerji içeceğini bas. Bas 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 bas. Bir tane daha bas. Hayda, oyun şehir içinde bitecek ya. Binalar arasında birincilik kovalayacağız arkadaş. Hadi buyurun. Çatılar çatılar hocam. Ben çatılar çok önemli. Ve hafiften FPS düşüyor buraya girince. Kilise çok kritik. O evin çatısına çıkılmış olabilir. Tepedeki binalarda birileri olabilir. Hayır hayır hayır. Bandaj. Bandaj bas. Bandaj basamıyoruz. Bas bir ağrı kesici. Güzel. Şimdi. Orada bir bagi var.
Şurada biri vardır. 2 vurdum. Elektrik direğine gideceğim. Elektrik direği beni ne kadar korursa. Sıkma ulan kansız. Bas sıhhiye çantasını. Gördüm seni çakal. Şu 5.
Benden size saygı ve sevgiyle dostlarım. Biz bu işe bence alıştık artık. 6 kişiyi öldürdüğümüz ve birinci olduğumuz bir PlayerUnknown's Battlegrounds videosunun daha sonuna geldik. Hadi yine iyiyiz. Çorba parası çıktı. Çaylar benden dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz lütfen alttan beğen butonuna basarak videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.